Çayır çimen geze geze oy, çayır çimen geze geze oy. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz A'dan Z'ye Anadolu Belgesel Programı izleyicileri. Anadolu'muzu çayır çimen geziyoruz. Şimdi neredeyiz Aslan Bey?
Bu hafta da sizler için Anadolu'muzu karış karış gezmeye devam ediyoruz. Gaziantep'in İslahiye ilçesi tarihi kokan, çok eski yerleşim olan Tilmen Höyük'teyiz. Size Tilmen Höyük'ü tanıtacağız.
Hiç vakit kaybetmeden Tilmen Höyük'ü birlikte görelim ve tanıyalım.
Ama ben gizli geçitler biliyorum, gizli tüneller biliyorum. Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim.
Dağ bayır gezdik ve Tilmen Höyük'e geldik. Şimdi Tilmen Höyük'ün geçmişini bir öğrenelim. Tilmen Höyük yirmi bir metre yükseklikte, uzun çapı iki yüz yirmi, kısa çapı yüz elli metre olan oval tabanlı bir höyük ile
batıya doğru uzanan yüz altmış metre uzunlukta, yüz on metre genişlikte ve dört metre yükseklikte bir uzantıdan teras aşağı şehir meydana gelmektedir. Bazalt damarları ve tepecikleriyle dolu çok engebeli bir ova içinde höyük, her yandan su kanalları ve bataklık alanlarla çevrilidir. Yapılan bilimsel kazılar sonucunda Tilmen'deki yerleşim sürecinin geç Kalkolitik çağda milattan dört ve beşinci yıl başladığı ve daha sonra höyükte sırasıyla ilk Tunç milattan önce üçüncü bin yıl, Orta Tunç, son Tunç milattan önce ikinci bin yıl Demir çağları milattan önce bin yıl ile Roma, Bizans ve İslami dönemlerde yerleşildiği saptanmıştır. Kalkolitik ve ilk Tunç çağlarında Tilmen yerleşmesinin önceleri bir köy, daha sonra bir kasaba olarak gelişmesini sürdürdüğü tahmin edilmektedir. Orta Tunç çağında önemli bir krallığın başkenti olmuştur. Milattan önce bin sekiz yüz bin altı yüzler arasında iki yüz iki yüz elli yıl kadar sürdüğü anlaşılan bu dönemde kentin dışında geçen çok iri bazalt bloklar ve yapılmış güçlü bir sur sistemi tüm yerleşmeyi korumaktaydı. Kente giriş doğudaki kulelerle korunan anıtsal kapı ile sağlanmaktadır. Akropol olarak kullanılan höyüğün yamaçlarından geçen ikinci bir sur kentin en önemli çekirdek kısmını korumaktadır. Bu kesime giriş ana kent kapısı ile aynı yönde açılmış on yedi basamaklı anıtsal bir merdivenle erişilen bir kapıdan sağlanmıştır. Höyüğün tepe düzlüğü büyük olasılıkla sadece kentin seçkin kişilerinin oturduğu saray, krali konut yapıları, konut grupları, dini yapılar ve bazı hizmet binalarının yer aldığı bir iç kent akropol durumundadır. Bu dönemde halkın höyüğün etrafını çeviren ağırlıklı olarak batıya doğru uzanmış aşağı kentte oturduğu anlaşılmaktadır.
Refik Tuğrul hocamız devamlı burayı ziyarete geliyormuş. Çünkü kendisinin ilk göz ağrı olduğu için devamlı gelip burada e, zamanını geçiriyormuş. E, kendisi şu an, kendisine de buradan sevgilerimizi yolluyoruz. Kendisi şu an yetmiş beş seksen yaşlarındaymış. Allah güzel uzun ömürler versin kendisine. E, Nicola Martin hocamız da kendisi İtalya'da. Onun da çok büyük bir emeği var. Çünkü ortak bir çalışma yapmışlar buraya. Sıradan burada da e, yağmurdan hasar görmesin diyerekten e, bir çinko ile kaplamışlar. Taşların, çamurla yapılan odaların zarar görmemesi için, çökük oluşmaması için bir çinko ile kaplama işlemi olmuş. Gerçekten yani benim de çok dikkatimi çekti böyle. Yani yuvarlak yerler var, böyle kare yerler var. Efendim burada sanki evin odasında ee, bir yerleşim yeri gibi, efendim burada sanki evin e, banyosu gibi, yani mutfak, banyo, yani her şey var burada, değişik değişik. Daha önce dedik ya, buram buram menengiç kahvesi kokuyor. Burada gerçekten buram buram tarih kokuyor. Yani üç bin beş yüz dört bin yıllık bir geçmişi olan kerpici şöyle yavaşça bir elleyeyim.
Ee, burada artık ne emekler vardır, eski insanlar neler yapmışlar. Yani beni aldı, gerilere götürdü. Burası bildiğimiz yani saray, imparatorluk, Hititlere ait. Yani İslahiye'de böyle bir yerin olup da tanınmaması, bilinmemesi gerçekten üzücü bana göre. Ben şimdi üzülüyorum, keşke önceden gelseydim. Burada da yine bir e, değişik bir aparat var. Zannedersem burada işte buğdalarını e, un haline getiriyor olabilirler. Çünkü çok güzel bir yuvarlak böyle tepsi şeklinde bir aparat yapmışlar buraya. Yani yani değişik ya. Burada da aynı şekilde lavabo şeklinde bir şey yapmışlar. üç bin beş yüz yıllık eski bir tarih olduğu için. Ve çok güzel taşları burada sistemli bir şekilde sanki blok gibi, pirket gibi böyle simetrik, kesinlikle asimetriklik yok. Simetrik şekilde çok güzel bir dizayn etmişler. Gerçekten ben çok etkileniyorum izledikçe, baktıkça. Burası da aynı keza çok güzel. Ve burada ekstradan da değişik bir oluk var. Ee, yukarıda da bir yine az önceki dediğim gibi bu oval bir görüntü var. Zeytinyağı üretimi yapıyorlardı burada. İşte efendim buraya zeytinyağını koyup üzerine ovayla işte ezip suyunu buradan çıkartıp olukla buradan işte e, artık tenekelerim vardı, başka bir şey mi vardı bilemeyeceğim. Onun içerisine koyuyorlardır. Sevgili izleyiciler, ben de dikkatli bir şekilde yürümeye çalışıyorum. Çünkü insan yani e, bu tarih kokan dört bin yıllık geçmiş olan yerleri tepelemeye bile yani çekiniyor. Ben çekiniyorum. Çünkü yerinden oynatmak istemiyorum. Ben de yavaş yavaş hemen kendimi diğer tarafa doğru atıyorum. Buralar dediğim gibi böyle kapılar var, surlar var. Ve e, girişini, kapısını koruyan giriş burada, kapı burada. Sarayın kapılarından bir tanesinden giriş yapıyoruz. Büşra Hanım bizi bekliyor. Büşra Hanım merhaba. Buyurun, mikrofon sizde.
Teşekkür ediyorum. Burada ise bu bölümü anlatan bir yazı var. A yapısı olarak isimlendirilen ve A yapısı olarak isimlendirilen ve sadece yarısının temel düzlemine kadar sağlam durumda günümüze kadar gelmiş olan çok etkileyici bu anıt yapı bir saray için tipik bir yöntemle yassı bazalt blokları ile inşa edilmiştir. Tilmen Kralları olasılıkla ünlü Anumhirbi ve daha sonra tahta geçen Halep Kralı'na tabi olan Ardılları bu saraydan ülkelerini yönetiyorlardı. Sarayın giriş kısmı Alalah'taki girişe tamamen paraleldir.
Buraya gelip görmenizi, tatmanızı tavsiye ederim. Ve şimdi Anadolu'muzun bir başka köşesine gidiyoruz. De haydi.